Evet.
Yeniden merhaba değerli izleyicilerimiz. Biz kendi aramızda da konuşuyorduk tabii ki, tahmin edersiniz.
Ama
Çok çok tatlı bir e, konuğumuz var. Sorularımız da çok kendisine.
evet, yine bir tane güzellik doktoru, dermatoloji uzmanı e, Hüray Hügül.
Evet.
E, yani hem ismin çok çok enteresan hem soyadın enteresan. İkisi birden nasıl oldu Hüray'cığım? E, aynı zamanda Hüray benim çok iyi sevdiğim Antalya'dan, e, Antalya'nın en iyi dermatologlarından birisi kendisi ve çok iyi arkadaşım.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Hüray ne demek, Hügül ne demek Hüray?
Hüray yani hür bir ay, Hügül de zamanında dedelerimiz e, Balkanlardan gelmiş, Balkanlardan gelen demek.
Heh. Hügül.
Hügül, Balkanlardan.
Hügül Balkan göçmeni demek.
Aynen öyle.
Hüray da Hür ay.
Hür, hür bir ay yani. Hür kişiliğim.
Balkanlardan gelen e, şey, <laughs> Hürriyet.
<laughs> Hürriyet, özgürlük.
Peki, süper. E, hiç ismini kimse unutmaz.
Evet.
E, bugün seninle göz estetiği konuşacağız.
Evet.
Gözler niye yaşlanır? Önce onu sorayım, sonra neden, nasıl estetik yaparız, neyle yaparız onu soracağım.
Evet, gözler, e, yani gerçekten de iç dünyamızın, ruhumuzun bir aynası ve her zaman karşı cinste olsa, aynı cinste olsa karşımızdaki bireye bakarken ilk gözlerine bakıyoruz. Ve o yüzden de göz estetiği en önemli bölge bu konuda. Göz altındaki çökmeler ya da işte yorgun ifadelerde de, e, hemen düzeltilmesi gereken, bizi çok daha zinde ve iyi gösterecek, e, bölgelerin en başında geliyor.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Sabah buraya ilk geldiğimde tam oturduk Burcu'yla yan yana ve direkt karşımdaki kameraman arkadaşa şunu söyledim. Hasta mısın? Ne oldu sana?
Değil mi?
Ne oldu hocam? Gözlerinin altı torba. E, uyuyamadım.
<laughs> Evet.
E, yani hemen dikkatimi çekiyor gözaltı ve göz çevresi. Çünkü gözler kalbin aynası değil mi?
Kesinlikle.
Ta- tamam, göz göze bakarken çevresini de görüyorsun.
Kalbin aynası. Kesinlikle öyle ve bize en çok yorgun gösteren, üzgün gösteren, e, yer de orası. Yaşın ilk önce yirmi beş ve yirmi sekiz yaşlarına itibaren sen de biliyorsun. İlk önce oradaki fat pad'lerin, yağ pedlerinin çökmesiyle birlikte ilk önce göz altlarımızda, e, bir belirgin bir çöküklük olmaya başlıyor. E, tabii sosyal hayat, e, bilgisayar kullanımı, cep telefonları, gece geç uyumak, fazla kahve tüketimi, sudan fakir beslenme, e, ve stresli yaşam gibi faktörlerle bu iyicene ilerliyor.
Allah düşürmesin, oldu da düştük. Göz çevremiz hakikaten e, gözlerimiz ışıl ışıl ama çevresi, çerçeve berbat durumda. Ne yapmamız gerekiyor?
İşte bu durumda dolgular işin içine giriyor. Özellikle ben saten dolguları kullanıyorum. Çok da güzel bu bölgede.
Bu saten dolgu sürekli çok sık duyuyoruz değil mi son zamanlarda?
Evet, aynen.
Nedir bu saten dolgu? Bunun bir şeyi e, falan mı var?
Saten e, farkı şöyle, şimdi göz altı da diğer dolgular yapıldığında şişme, ödem yapabiliyor.
Diğer dolgulardan farkı ne?
Bu tip hani oradaki, e, granüler yapıları, partiküler yapıları oldukça büyük oluyor ve göz altına uygun olmuyorlar. Ama saten dolgular özel bir teknolojiyle üretiliyor ve içindeki hyaluronik asit miktarları mililitrede on iki miligram gibi, e, bir, e, dozajla göz altındaki su tutma kapasiteleri tam göz altındaki ince deri için, e, özel olarak dizayn edilmiş. Partiküler yapıları da oldukça uygun olduğundan pürüzlenme olmadan, orada bir şişme olmadan göz altını ışıltılı, e, parıl parıl ve Dolgun bir şekilde ama hemzemin bir şekilde, güzel bir şekilde dolduruyorlar.
Biz saten dolguyu geçmiş programlarımızda konuştuk. Özellikle boyundaki o çizgiler için, bu ince deri için.
Evet, ince, evet.
Çünkü dolgu koyduğunda mercimek mercimek kalıyor böyle.
İnce olan her yerde.
Aa dolgu yaptırmış falan diye hemen biz tabii hmm. gözler böyle teleskop gibi hemen görüyoruz. Dolgu yaptırmış, yaptıramamış, becer, becerememiş falan diye doktorlar aramızda biz şey yapıyoruz böyle karşıdan karşıya geçsen anında hemen bak fotoğrafı çekiyoruz.
Biliyorum, onu görüyorum.
<laughs> El üstü için e, saten dolgu dinledim, e, boyun için dinledim, dudak üstü barkod çizgileri için veya marionet dediğimiz e, ağız kenarındaki ince derinin kırışıklıkları için dinledik ama göz için bu kadar detaylı saten dolguyu dinlememiştik.
Tabii. Evet, göz.
O yağ petle, eksilen yağ petlerinin yerine siz saten dolgu ilave ediyorsunuz.
Evet, saten dolgu ilave ediyoruz.
Çöküntüleri önlemek için.
Evet, bunu, e, iki şekilde yapabiliyoruz. Tabii yüzey, yüzeysel olarak yapabiliyoruz ama aslında daha profesyoneli, e, bunu derin bir şekilde, derin bir teknikle uygulamak. Burada ağrı acı yok. Yanağın iki yanından buraları uyuşturarak kanülle giriyoruz. İğne de kullanmıyoruz.
Kanül dediğiniz şey nedir? Tam olarak bir e, net şey yapın.
Evet, doğru Nihat'cığım.
Çünkü biz doktor olarak biliyoruz ama Burcu'ya da
E, evet.
Bana öğrettiler sonra, evet.
anlatalım, öğretelim.
Benim de
Değil mi? Ucu künt. Herhangi bir damar zedelenmesi yapmayacak, çürüme, şişme ya da dokuda zararlı bir, e, etkiye sebep olmayacak künt uçlu, e, bir aparat. Ve, e, yanak yanlarından bununla girip de göz kenarlarına kadar ulaşabiliyoruz ve orayı derin bir şekilde doldurduğumuzda bu ince partiküllü ve yeni teknolojideki saten dolguyla göz altları tamamen doluyor ve böylece daha ışıltılı, daha genç bir görünüm ve zinde bir görünüme kavuşuyoruz.
Peki tek e, gözaltı çukur olana mı saten dolgu yapıyorsunuz? Kırışıksa yapmıyor musunuz?
A, tabii ki kırışıksa da yapıyoruz.
Veya e, değil mi? Botoks, e, şey, şimdi hasta geliyor, şey yapıyorsunuz, bakıyorsunuz. Diyor ki bende ne görüyorsun? Şimdi yazıyorsun işte sana işte botoks, sana gözaltı işte saten dolgu falan. Aa diyor botoksa karşıyım, botoks istemem.
Evet.
Çünkü diyor şey görüntüm, ifadem hiçbir şekilde değişsin istemiyorum.
İfadem değişiyor.
Mimiklerim kalsın.
Kalsın.
Şeytan görmüş gibi olmayayım. Asla botoks istemiyorum. Ya hafif yapsak işte spiker botoks. Yok kardeşim, botoks istemiyorum.
Evet.
Peki botoks istemeyen bu kişiler için kaz ayakları, göz çevresindeki kırışıklıklar için ne yapmak lazım?
Harikulade bir soru.
Benden bahsediyor gizli gizli.
Gerçekten. <laughs> Yok estağfurullah.
Ben. Tarifi o, evet benim.
<laughs> Bu bölgelerde saten do-
Kesinlikle botoks istemiyor Burcu. Kesinlikle. Asla botoks istemiyor.
Evet.
Diyorum ki ne yapsam ne yapsam ne yapsam.
Saten dolgu yap. Kesinlikle saten dolgu yap.
Ben başka bir şey yapıyor.
Ha?
Harika olur. Saten dolgu kesinlikle harika olur.
Saten değil mi?
Çünkü su tutma kapasitesi tam göz çevresi için ayarlanmış. Özellikle toksinlerin kullanılmasını istemeyen hastalarda ya da doğal görünümden uzaklaşmak istemeyen hastalarda saten dolgu biçilmiş kaftan diyoruz.
Şimdi bizim işler iyice karışacak. Şimdi biz e, sıvı kolajen de içiyoruz ya.
Evet.
Şimdi kolajenden mi satenden mi ortalık darma duman olacak.
Ha, etkisini bilemeyeceğim. Peki ne kadar normalde hani farz edin ki kolajen kullanmıyorum. Ben yaptırsam ne kadar da göreceğim etkisini?
Sateni mi?
Evet.
Uzman orada.
Satenin etkisini hemen göreceksiniz. Yani bu, e, hemen derken yapar yapmaz zaten orada doldurmaya başlıyor.
Hemen derken? Hı hı.
Ama tabii ki on beş gün içinde içtiğiniz su miktarıyla birlikte iyicene yayılıyor ve oturuyor yerine.
Hı hı.
Ama dolguların özellikleri yapar yapmaz etki göstermeleridir. Direkt olarak kırışıklıkları hemen açmaya başlamalıdır. <chuckles> Evet,
Yani dakika bir gol bir.
Bravo, çok iyi.
Girdin ve çıktığında
evet.
Öğle yemeğinde gitsek mi hocam?
kırışıklıkların gitmiş oluyor. Öğle yemeğinde yaptırabilir mi?
Aynen. Öğle yemeğinde yaptırabilir. Ee, zaten orayı önce topikal kremlerle uyuşturuyoruz. O yüzden öyle bir ağrı, acı vesaire de hissetmiyorsunuz. Çok ince uçlu aparatlarla içeriye giriyoruz ve canınız da yanmıyor. Kısa bir prosedür ama çok etkili bir, e, prosedür. Öğle arasında yaptırıp gene işinize dönebilirsiniz.
E şimdi karar vermek lazım. Şimdi bu öğlen arası ne, ne kadar bir öğlen arası? Külbastı yemeye mi gideceğiz yoksa <laughs> saten dolgu yaptırmaya mı gideceğiz? Ee, yani e, şey, herhangi bir morluk yok.
Yok.
Sinir veya damar yaralanması yok.
Asla yok.
Efendim geçtim. Göz altında o hani dolgu yaptıktan sonra torbalanma oluyor ya
Hı.
İşte esas onlar
millette.
Bravo, o işte.
yok.
Onun için saten
En sevdiğim kısmı o yok.
Yastık gibi, aynen.
yapıyorsunuz değil mi? O, o torbalanma olmasın diye.
Hastaların evet, e, kesinlikle. Yani hastalar en çok, e, ondan muzdarip kalıyorlar ve diğer dolgularla imkansız.
Fıtık oluyor resmen böyle.
Yani zaten çok fazla moleküler hacimleri. Bu dolguda en sevdiğim o. Yani hiçbir torbalanma olmadan düzeltiyor. O çok güzel.
Torbalanma yok. Acı yok.
Acı yok.
Alerji en önemlisi çünkü özellikle yaz aylarında yapılan dolgulardan sonra alerjik reaksiyonlar görüldüğünü hepimiz çok çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Ama saten dolguyla ilgili bildirilmiş şu ana kadar alerjik reaksiyon var mı yok mu?
Alerjik reaksiyonumuz da yok. Yani a-, bil-, bildirilen alerjik reaksiyon yok ama tabii ki yani herkes ona bakılırsa vitamin bile içtiğinizde olabilir. Yani o çok çok milyonda bir bir şans ama onun dışında yok, bildirilen yok.
Oldu da geldik size. Ee, siz Antalya'dan geliyorsunuz. Ben sizi Antalya'dan biliyorum.
Evet, Antalya'dan. Evet.
Arkadaşımsınız çünkü. Antalya'ya geldik, tatile gitmiştik. Ya dedik ki ya gelmişken şu, e, yaptırayım.
Yaptırayım hemen.
Evet.
Ama güneşe de çıkayım sonra değil mi?
Ne?
O mu?
Hayır, o soru şöyle geliyor. Oldu da yaptırdım.
Yani aynı gün değil tabii. Evet.
Antalya'da çok sıcak, elli derece yanıyor
Evet.
Ha
mübarek.
Doğru.
evet. Sıcak çok fazla
<chuckles>
Tabii, tabii, tabii değil mi?
tavsiye edilmiyor. Tamam mı?
Nelere dikkat etmem lazım?
Nelere dikkat etmemiz lazım? Şimdi o gün hani deniz, havuz, hamam, sauna, banyo gibi şeyler önermiyoruz. Sadece o gün dikkat edecek, ee, ve güneşe de çok fazla çıkmasını istemiyoruz ama bir gün.
Buz yapsın mı buz?
Buz biraz uygulayabilir, iyi gelir.
İyi gelir değil mi? Çok sıcakta.
Evet, e, iyi gelir ama çok böyle devam ve çıplak buz değil, böyle hafif bir şeye sararak, e, ve aralıklı uygulayarak çok güzel olur.
Buz yanığı olmadan diyoruz.
Buz yanığı olmadan aynen öyle.
Soğutalım ama dondurmayalım.
Aynen o şekilde.
Peki kimler gözaltı saten dolgu yaptıramaz?
Kimler yaptıramaz?
Kimler yaptıramaz?
Tabii ki dolguya karşı, e, bir, e, aşırı hassasiyeti olan, yani tüm dolgularda böyle hyaluronik asite karşı ki çok görülen bir şey değil ama özel, e, otoimmün hastalığı olanlar, hani bu konuda, e, kendisini mesela lenfoma tedavisi alanlar, çeşitli, e, kanser hastaları ya da kemoterapi alanlar, tüm diğer estetik işlemlerde olduğu gibi bunda da yaptırmalarını önermiyoruz.
Alerjik reaksiyon.
Çok önemli bir soru soracağım. Her şey güzel de hani Ee, bir de işin ekonomik boyutu var. Sorum şu şekilde olacak, herhangi bir rakam falan sormayacağım. Diğer dolgu, şimdi özel bir dolgu anladığım kadarıyla değil mi?
Evet, çok özel bir dolgu.
Çok çok özel bir dolgu. Diğer dolgulardan daha mı pahalı ee, yoksa e, şey aynı mı?
Aynı, aynı. Yani A kalite dolgularla aynı.
Aynı.
Hani daha yüksek olması beklenir normalde ama A kalite dolgu fiyatlarıyla aynı fiyatta yapıyoruz. Ee, çünkü öyle hani, e, tüm herkesin yararlanmasını istediğimiz bir dolgu.
Hı, güzel.
Nasıl? Paramız da yeter.
Aynen öyle.
<laughs> Bu iş oldu.
Bence de yani bizi izleyip böyle hani dolgu yaptır, daha doğrusu saten dolgu yaptırmaya karar veren çok fazla.
Ben vallahi oldu yani. Bu iş oldu.
Ben bir kere karar verdiysem bence herkes karar vermiştir.
Peki e, bir tane sorum daha olacak. Ben çok soru soruyorum. Ömrü nedir ömrü? Ne
Ha evet, hiç
Ömrü,
kadar hayatta kalacak?
sormadık.
bu çok önemli.
Evet.
Ee, tabii ki
İyi bakarsanız, sularsanız.
Ha.
mutlaka onlara dikkat edersek.
Çiçek yetiştiriyoruz <laughs> yine gazete.
E, <laughs> tabii yani gece hayatının olup olması, uyku düzeni, çok fazla kahve içip içmemesi, güzel beslenme ve sağlıklı yaşam şartlarını tabii ki en önce söylüyorum. Daha sonra süresi çok rahat bir, bir buçuk yıl, hatta daha üstüne de çıkabilir. Oldukça uzun süreli.
Hmm, çok iyi.
Sana bir sır vereyim mi?
Evet.
Benimki üç yıldır duruyor.
Öyle.
İlk geldiğinde denemek için yap, yaptırmıştım.
Benimkisi üç buçuk yıldır duruyor. Evet.
İlk geldiğinde hafif göz altında buralarda şeylerim vardı.
Evet.
Yağ petlerim azalmıştı.
Evet.
Hafif de kırışık vardı. Bak. üç senedir duruyor.
Evet.
Bana e, şey soranlara şey diyorum. Yani firma diyor ki minimum dokuz ay on iki ay civarında ama maksimumunu söylemiyorlar.
Kesinlikle maksimumu söylenmiyor.
Söylemiyorlar.
Gerçekten çok uzun süre gidiyor.
Yani uzun kaldı diye de kimse kimseye gelip kızmaz.
Doğru. Aynen öyle.
Ben şu gözlüğümü takayım tekrar.
<laughs> Harika.
Evet, Sayın Hüray Hügül, e, efendim e, Hüray e, Antalya'dan e, geldi buraya. Çok kıymetli dermatolog arkadaşlarımdan bir tanesi kendisi.
İyi ki geldiniz.
Ve e, evet, iyi ki geldiniz çünkü saten dolgunun gözle ilgisini tamamen açıkladınız.
Sağ olun.
Sayenizde açıklığa kavuşmuş oldu. Ayağınıza sağlık diyoruz.
Ben de sizleri gördüğüm için, e, çok mutluyum ve bu programın özellikle yararlı olduğunu ve çok iyi bilgilendirdiğini de düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ikinize de.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, efendim yayınımız hızla devam ediyor. E, bizi takipte kalın.